Ee, konumuz e, çevre. E, bugün bir çevre konferansı, e, daha doğrusu çevrecileri yakından ilgilendiren bir konferans vardı ama çevreyle ilgili değildi. Tam tersine çevreye zarar veren faaliyetlerle ilgiliydi. Bu kongrede şehirleşme e, ve çevre açısından çok tartışılan bir konu vardı. O da Kentsel Dönüşüm Kongresi'ydi. E, Çevre Bakanlığı, Büyükşehir Belediyesi ve inşaatçılar katıldı bu kongreye. E, kongrenin yapıldığı binanın hemen önünde ise e, protestocular vardı. Onlar özellikle üçüncü havaalanı ve e, köprü ve üçüncü köprü inşaatları sebebiyle zarar gören kuzey ormanlarını savunan gruptu. Bu grubun sözcüsü Çiğdem Çıdamlı stüdyomuzda. Hoş geldiniz Çiğdem Hanım. Sizi beklettik birazcık ama e, gündemin sıcak bir bölümüydü.
Merhaba. Olsun, rica ederim. Benim için de aydınlatıcıydı yani.
Eminim siz de ilgiyle izlemişsinizdir çünkü taze bir gelişmeydi.
Tabii tabii.
E, kuzey ormanlarını e, savunan bir grup. Tam olarak isminiz neydi?
Kuzey Ormanları savunması.
Kuzey Ormanları Savunması. Ormanların gerçekten savunmaya ihtiyacı var değil mi? Kuzey ormanlarının.
Evet, evet. Yani hem ormanların hem İstanbul'un, aslında belki Türkiye'deki bütün doğal alanların ve kentlerin savunulmaya maalesef bu demin aslında bir ucunu da gördüğümüz e, şaibeli karanlık e, yumağın içinde e, oluşan bir şey. Biliyorsunuz aslında bütün bu Türkiye'de oluşmuş olan son dönemdeki yolsuzluk ya da her ne diyecekseniz, bunun çok merkezi bir yerinde aslında kent yağması diyebileceğimiz ya da çevre yağması diyebileceğimiz meseleler de vardı zaten. Bunun çeşitli hukuksal, yapısal birçok sebebi var ama kentler ve doğayı maalesef bugün içinde yaşayan insanıyla, hayvanıyla, ormanıyla, ekosistemiyle çok ciddi şekilde savunmaya ihtiyacımız var.
Hı. Peki özel olarak isterseniz şeye gelelim. Yani e, çok büyük mega projelerin e, ormanı nasıl kemirdiğini biraz anlatın istiyorsanız.
Evet, şimdi bu hani çok kısaca karmaşık ve bilimsel ve birçok hukuksal karmaşık yanında olan bir şey ama şunu söylemek istiyorum. E, Aslında iki bin dokuz yılında e, şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı olan Kadir Topbaş'ın altında imzası olan bir İstanbul Çevre Düzeni Planı yayınlandı. Bu İstanbul Anayasası da deniyor. Çeşitli yönlerden bizim eleştirdiğimiz ama çok net olarak kendi altında imzalarının bulunduğu İstanbul'un kuzeyinde henüz yapılaşmamış, yani bugün köprü, havalimanı, Kanal İstanbul, Yenişehir ve daha ne olduğunu bilmediğimiz onlarca başka projenin birlikte ta- tasarlandığı alanın asla şehrin e, genişleme alanı olmaması gerektiği, buralardaki herhangi bir yapılaşmanın İstanbul kenti ve Marmara'nın tamamı açısından bir cinayet olacağı e, ve buralardaki yani ekolojik ekosistemlerin mutlaka e, korunması gerektiği, çok değerli su havzaları e, barındırdığı, İstanbul'un tamamı açısından bir çok ciddi akciğer, oksijen kaynağı oluşturduğu daha iki bin dokuz yılında e, imzalamışlardı kendileri de. Dolayısıyla burasının mutlak anlamda korunması gereken bir alan özelliği taşıyor hepimiz alanın açısından ve doğal sit alanları aslında bunlar. E, bildiğiniz gibi bu aslında buna dayalı bir İstanbul'da çevre düzeni planı değişikliği yapılmadı. Sadece bir bölü beş bin, yani en büyük çevre düzeni planında bir plan notu değişikliği yapılarak üçüncü köprüden başlamak üzere şimdi aslında görüyoruz ki bunlar e, tamamı aslında bir toplam proje var bizim bilmediğimiz, bilinen, paylaşılan, nemalanılan üstelik e, bir toplam projenin çeşitli parçaları, yani üçüncü köprü, üçüncü Havalimanı, e, Kanal İstanbul, e, Yeni İstanbul projesi e, ve buna en son hani belediye başkanının kendisinin e, buraya bir yeni fuar ve kongre merkezi de açılacağını müjdeledi. Yani aslında şunu demek istiyorum. İstanbul'un e, haritalarına baktığınız zaman kuzey bölgesinde çok dar artık kalmış olan bir yeşil alan vardır. Sulak bir alan.
Hı hı.
Bunun hani felaket tellallığı yapmak istemem ama çok çok kısa bir sürede, yani neredeyse üç beş yıl içinde bütünüyle imha edilmesi söz konusu olan şey ve biz bunların tamamına karşı hem kuzeyi hem de aslında İstanbul'un tamamını savunmaya çalışıyoruz hep beraber.
Şimdi burada söz konusu olan köprü ve e, havaalanıymış gibi görünüyor ama aslında bunlarla başlayan ya da odağında bu iki projenin olduğu daha büyük bir yayılım söz konusu değil mi orada?
Evet.
Bunun ilk işaretlerini nasıl görüyoruz biz?
Şimdi bunu aslında şöyle gördük. Yani üçüncü köprünün e, orada e, herhangi bir insan yerleşiminin olmadığı alanda yapılması zaten hani kuşku uyandırıcıydı ama aslında İstanbul halkı daha yerleşik e, mekandan, yani Arnavutköy'den başlayarak biraz kovaladı Garipçe'ye kadar bu köprüyü. E, ama hani oradaki bakir alanın kendisinin de tek başına hani bir üstünden e, neredeyse kimsenin geçmeyeceği bir köprü, yani neden bu kadar büyük bir proje yapılsın sorusu vardı. E, aslında bunun böyle olmayacağı, e, daha doğrusu şöyle diyeyim, hani on dokuzuncu yüzyılın sonunda demir yollarını takip ettiğiniz zaman işgal alanlarını gördüğünüz gibi bugün de karayollarını, e, metro alanlarını takip ederek görebiliyorsunuz. E, bağlantı yolları, yani aynı zamanda Kuzey Marmara Otoyolu e, denen kocaman bir şey var. Ama esas olarak havalimanına baktığımız zaman e, gene demin bahsettiğim mesela çevre düzeni planında e, havaalanı için öngörülen yer Silivri'dir. Buraya asla bir proje konulmamıştır ama giderek köprüyü de rantabl hale getirebilmek açısından ya da artık nasıl tasarlandıysa havalimanının sunulma biçiminden de diğer projelerin bağlantılarını oluşturuyoruz. Biz bir e, rapor hazırladık bu konuda ve çok enteresan aslında bir şey toparlamış olduk. Şimdi e, üçüncü Havalimanı, üçüncü köprünün bir çevre etki değerlendirme raporu yok ama üçüncü Havalimanı'nın var ve bu havalimanı ÇED raporunda e, orada bir dolgu alan, yani çok ciddi bir maden ocakları var. yüz metreye yakın dolgu yapılması gerekiyor uçak pistleri için. Bu maddelerin nereden bulunacağına dair Resmi belgede Kanal İstanbul gibi henüz hiçbirimizin herhangi bir resmi belgesine rastlamamış olduğu e, kazılardan çıkarılacak toprağın kullanılacağı söylenmiş. Yani sanki ortada bizim bilmediğimiz bir ÇED raporu var. Aslında bu hani basın güvenilirliği bakımından da sıkıntılı bir şey. E, biz çeşitli e, emlak e, sitelerinde ya da bu mega projelerin sözcülüğünü üstlenen basın yayın kurumlarında ben kişisel olarak e, Aralık ayı ortalarında Sabah gazetesinde e, Kanal İstanbul'un bir ÇED raporu yayınlandığı iddiasına, mevcut olduğu iddiasına rastladım. Çılgın projenin startı da çılgın olduğu başlıklı bir haberdir bu. E, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın web sitesinde ya da herhangi bir yerde böyle bir e, bildiğimiz ÇED raporu yok. Hani sizin aracılığınızla da sormak istiyorum. Kanal İstanbul'un herhangi bir projesi var mıdır? ÇED raporu var mıdır? Varsa bu rapor nerededir? E, bu projelerin tamamı aslında bunlara baktığınız zaman işte Karadeniz kenarında yat limanları, üçe bölünmüş çok ayrıntılı yeni İstanbul, yani yedi milyonluk bir şehir projesi İstanbul'un kuzeyine, iki telli sağlık entegre kampüsü projesi ve işte saymakla bitmeyecek, hani didikledikçe aslında ortaya çıkartmaya çalıştığımız hakikaten yani çok ciddi bir çaba harcayarak ne olup bittiğini toplamını anlamaya çalıştığımız bir, aslında bugünkü basın açıklamamızda biz buna işaret ettik. Tek bir mega proje var. E, o da Kuzey İstanbul Yağma ve Yıkım Mega Projesi.
Evet. Ee, şimdi biz burada anlat söylediklerinizden çıkan sonuç şu: havaalanı ve köprüyle ilgili olarak faaliyet başladı ama asıl bunların arkasındaki e, büyük proje o da Kanal İstanbul'la hayata geçecek olan şey.
Öyle gibi görünüyor.
E, ve aslında söylediğiniz bir detay çok da ilginç orada. Yani işte, e, oradan yapılacak hafriyatla e, bu havaalanı projesindeki maden ocaklarının doldurulmasından bahsettiniz değil mi?
Evet. Yani o alan şöyle diyeyim size, yirmi bin futbol sahası büyüklüğündeki ormanlık alanın tahrip edilerek yapılacağı bir kere bir havalimanından bahsediyoruz. yedi bin altı yüz elli hektar ki dünyanın en yoğun Atlanta Havalimanı'nın büyüklüğü bile bin beş yüz küsur hektar civarında. Yani muazzam bir miktar bu ve bunu zaten mimarlık şirketi de büyük iş merkezi odaklı bir ticaret merkezi odaklı bir havalimanı yapacağız diyorlar. Yani dünyadaki var olan hiçbir havalimanıyla kıyaslanamayacak ölçüde, yani Kadıköy'den Maltepe'ye kadar yürüyeceğiniz hani bir kenarını düşünelim büyüklüğünde bir ormanlık alanı, doğal ormanlık alan, bu toplam söylediğim şeyin üçte ikisi doğal orman. E, geri kalanı da eski maden ocakları e, var, yetmiş tane. Bunların bir kısmı terk edildiği için doğal yaşam alanına dönüşmüş ve ÇED raporunda havalimanı bunların tamamının tahrip edileceği geri dönüşsüz şekilde ifade de ediliyor. E, şimdi bununla ilgili jeologların araştırmaları var. E, yüz metre ortalamada e, dolgular yapılması lazım bu çukurlara zemin düzlemesi için. E, ve arkadaşlar da işaret ediyorlar ki yani herhangi bir sıradan otoyolda bile on metre kalınlık çok yüksektir.
E, homojen, homojen olmayan yüz metreye ulaşan bir pist kalınlığı, dolgu kalınlığı, yani bu gerçekten zaten imkansız, uçuş güvenliği bakımından ekstra tehlikede yaratacak bir şeydir. Çünkü aynı zamanda en önemli Türkiye'nin kuş göç yollarından birisinin çok yakınında, yani hem e, ya kuşlar ölecek, kuşlar galip gelirse de bu sefer uçuş güvenliği tehlikeye sokulacak ve bu alanı Kanal İstanbul'dan, yani hiçbirimizin ne olduğunu bile bilmediğimiz bir projeden çıkartılacak toprakla dolduracaklarını söylüyorlar ki Kanal İstanbul'da fazla kazmamak için oradaki e, gene çok önemli bir rezerv alanı olan Sazlıca Gölü'nü deşerek e, kullanacaklarmış.
Uçaklar. Çiğdem Hanım, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Çok sağ olun.